İşte karşımızda Xiaomi on iki X. Değerli dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz ve bu telefonun en önemli özelliklerinden biri insanı çok düşündürüyor olması. Çünkü çok karışık özellikleri bulunuyor. Peki bu telefon on iki ve on iki Pro modelinden daha iyi mi, daha kötü mü? Anlam vermiş ben de değilim şu anda. Çünkü işlemci konusunda gayet karışık olaylar bulunuyor. Değerli dostlar, ekranla başlayacak olursak altı nokta yirmi sekiz inçlik bir ekranı bulunuyor. AMOLED panelle gelen telefonumuzda bin seksen p çarpı iki bin dört yüz p'lik yani Full H D Plus çözünürlük sunulmuş durumda. Pro modeli ise Q H D'de ekranı yine. dört yüz on dokuz P P I'ye kadar piksel yoğunluğu sunan telefonumuzda değerli dostlarım çok iyi özellikler sunan on iki bitlik renk derinliği sunulmuş durumda. bir nokta sıfır yedi milyar renk derinliği sunan telefonumuzda bin yüz nite kadar bir ekran parlaklığı çıkıyor. dört yüz seksen hertz'e kadar Screen Touch Response ekranın parmağı algılama hızı sunulmuş durumda. beş milyon renk derinliğine sahip bu telefonumuzda ekran içine bir tane gömülü kamera şeklinde geliyor. Ve yine parmak izi ekranın içine olması gerekiyor. Değerli dostlarım, bunun hangi özellikle geldiğini de söyleyelim buradan. Hemen parmak izi değerli dostlarım ultrasonik olarak geliyor. Yani Samsung'ların kullandığı parmak izi teknolojisi. Hemen batarya kısmına gelecek olursak, ama ondan önce bir şey daha söyleyelim. yüzde seksen dokuz nokta sıfır ikilik ekran gövde oranında sunulduğunu söyleyerek ve bu kocaman ekranımızın çok büyük olmasa da altı buçuğun üstünde olmasını beklerim ama altı nokta yirmi sekiz birazcık ufak kalsa da Qualcomm Snapdragon sekiz yüz yetmişli bu telefonumuzda Corning Gorilla Glass Victus'la korunmuş durumda. Corning Gorilla Glass Victus'la ekranı korunmuş durumda. dört bin beş yüz miliamperlik bir batarya sunan telefonumuzun U S B Type-C ile şarj olduğunu, lityum lipopil kullanabildiğini söyleyebiliriz. Lipopiller <clears throat> şarj konusunda biraz daha dayanıklı olabiliyorlar. altmış yedi wattlık hızlı şarj destekleyen telefonumuzda değerli dostlarım U S B üç nokta sıfır Power Delivery ve Qualcomm Quick Charge dört nokta sıfır özelliği bulunuyor. altmış yedi wattlık hızlı şarj sunan telefonumuzda kablosuz şarjı maalesef yok. on iki ve on iki Pro'da vardı, bunda yok. on iki ve on iki Pro'da elli wattlık kablosuz şarj bulunurken bunda yok. Kameraya geldiğimizde ana kamerası birebir özellik bakımından hani elli megapiksel, üç yüz de elli megapiksellik bir kamera bulunduruyor. Üçüsünde optik görüntü sabitleyicisi bulunuyor. üç, üçüsü de sekiz K Ultra H D yani dört bin üç yüz yirmi p'lik bir video kayıt çözünürlüğü sunuyor. Üçü de yirmi dört F P S videolar çekmenize yarıyor. Üçüsünde de timelapse video kayıt bulunuyor. Üçüsünde de yavaş çekim özelliği bulunuyor. Üçüsünde de dijital görüntü sabitleyicisi bulunuyor. Değerli dostlar, buraya kadar ana kamera özelliği aynı.
Şimdi bunda değerli dostlar altı elementli bir lens bulunuyor. Tabii ki de Pro modelinde yedi elementliydi. Biraz karşılaştırmalı da gidebiliriz. Telefonumuzda yapay zeka sahne algılaması bulunuyor. Üçüsünde de var zaten. Otomatik odaklama, panorama, H D R, zamanlayıcı birçok özelliği bulunuyor. Sony'in Exmor sensörünü I M X yedi yüz altmış altı serisini kullanan altı elementli bir lensten oluşuyor. bir nokta seksen sekiz f diyafram derinliğine sahip diyafram açıklığı sunan telefonumuzda yirmi dört milimlik bir odak uzunluğu bulunuyor. bir bölü bir nokta elli altı inçlik kamera sensör boyutu sunan telefonumuzda dört bin üç yüz yirmi p'lik bir çözünürlük karşımıza çıkıyor. Yok, kayıt sırasında dört bin üç yüz yirmi p'de yani sekiz K'da yirmi dört F P S video çekebiliyorken iki bin yüz altmış p'de ise altmış F P S videolar çekebiliyorsunuz. Ağır çekime baktığımızda bin seksen p'de dokuz yüz altmış F P S değerler alabiliyorken değerli dostlar yedi yüz yirmi p'de yine dokuz yüz altmış F P S'lik değer alabiliyorsunuz. Değerli dostlarım, ikinci arka kameraya geldiğimizde iki nokta dört f diyafram derinliğine sahip on üç megapiksellik bir kamera bulunuyor. beş elementli lensten oluşan bu kameramızda ekstra geniş açı, yani yüz yirmi üç dereceye kadar bir ekstra geniş açı sunabiliyor. Pro modelinde ise bu yine elli megapiksellik bir kameraydı. Normal on ikide o da on üç megapiksele düşmüş durumdaydı. Üçüncü arka kameraya baktığımızda elli megapiksellik bir kamera bulunuyor. Bu Pro modeliyle aynı değerli dostlar, elli megapiksellik üçüncü kamerası. Makro çekim sunan telefonumuzda iyi işler başaracak gibi gözüküyor. Çok ayrıntısı yok maalesef. Sadece elli megapiksel olduğu makro çekim yaptığını söyleyebiliriz. Ana kameraya baktığımızda ön tarafa, ön tarafta otuz iki megapiksellik bin seksen p'lik altmış F P S videolar çekebilen üç telefonda da aynı olan bir ön kamera bulunuyor. Portre modu, H D R, zamanlayıcı, yapay zeka gibi özellikler ön kameradan mevcut değerli dostlar. Yavaş çekim, slow motion video kayıt özelliği, yedi yüz yirmi p'de yüz yirmi F P S videolar çekebiliyorsunuz. Yani H D'de yedi yüz yirmi p'de yüz yirmi F P S videolar çekilebiliyor. Gelelim telefonumuzun kalbine. on iki ve on iki Pro modellerinde değerli dostlar Qualcomm Snapdragon sekiz yüz yetmiş işlemcisi bulunmuyordu. Onlarda ne vardı? Qualcomm Snapdragon sekiz Gen bir işlemcisi bulunuyordu. Yepyeni bir işlemci, teknoloji camiasını coşturabilecek bir işlemciydi. Ama normal on iki X modelinde ise Qualcomm yine Snapdragon sekiz yüz yetmiş işlemcisini ele almış durumda. Diğer iki telefonumuzda üç nokta sıfır gigahertz iken hızı, bu telefonumuzda üç nokta iki gigahertz, yani üç nokta sıfır, üç nokta, yani orada bir sıfır nokta iki gigahertz'lik bir fark var. Bu telefon onlardan iyi mi acaba diye bakacak olursak ana işlemciye gelelim.
üç nokta iki gigahertz'lik A R M Cortex A yetmiş yedi bulunuyor. Ama bakın şimdi diğerlerinden ne bulunuyor değerli dostlar? X iki bulunuyordu Pro modelinde, işte fark atar. üç çarpı iki nokta dört gigahertz'lik A R M Cortex A yetmiş yedi, dört tane de bir nokta sekiz gigahertz'lik A R M Cortex A elli beş bulunuyor. S'ye bakacak olursak RAM konusunda, RAM konusunda sekiz ve on iki gigabayt üçüsünde de aynı. L P D D R beş RAM tipiyle sunulmuş durumda. yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt üçüsünde de var ve üçüsü de U F S üç nokta bir depolama biçimiyle sunulmuş durumda. Tasarımına bakacak olursak tasarım kısmında yüz elli iki nokta yedi milimlik bir uzunluğu, altmış dokuz nokta dokuz milimlik bir genişliği, sekiz nokta on altı milimlik bir kalınlığı bulunuyor. Bakır, siyah ve mavi renk seçeneği sunan telefonumuzda Pro modelinde altın rengi de bulunuyordu. Değerli dostlarım, beş G desteği sunan tabii ki de bu işlemcimiz direkt kutudan telefonu çıkardığınızda Android on iki ile geliyor ve telefonu açtığınızda karşınızda Xiaomi'nin M I U I on üç kullanıcı arayüzü karşınıza çıkıyor. En gelişmiş. Wi-Fi altı teknolojisi bulunan telefonumuzda M I U I birçok özelliği bulunuyor. N F C özelliği bulunan telefonumuzda Bluetooth beş nokta bir bulunuyor. Kızılötesi de bunun cabası var tabii ki de. Görüntülü konuşma birçok özelliği bulunan telefonumuzda toza dayanıklı ve toza, e, suya dayanıklı konusunda sertifika maalesef yok. Parmak izine baktığımızda ekran içine gömülmüş halde ve Hi-Res ses sertifikası bulunan telefonumuzda üç D Vapor, işte Hi-Res Virus Audio sertifikası ve Hi-Res Audio sertifikaları gibi birçok sertifikası bulunuyor. Kalp atış hızı sensörü, jiroskop, pusula, ortam ışığı sensörü, ivme ölçer ve ultrasonik yakınlık sensörü gibi birçok parmak izi ve normal sensör hızları bulunuyor. Değerli dostlarım, ses teknolojisine bakacak olursak stereo hoparlör bulunuyor, çift hoparlör, Harman Kardon özellikli bir yapı bulunuyor ve tabii ki de bu Dolby ile desteklenmiş durumda. Ve kulaklık çıkışı da yine U S B Type-C ile bir kulaklığınız olması gerekiyor. Değerli dostlar, bugünlük bu telefonumuzda bu kadar. Kanalımıza abone olarak bizlere beğeni vererek kutu açılışı yapabilmemizi sağlayabilirsiniz. Bunu sayımızı yükseltmeden maalesef yapamıyoruz ki şirketler bize göndermiyor. Bunu da açıkça söylemekte fayda var. Tabii ki sizlerin desteğiyle bunlar da olacak tabii ki de. Şimdi bir beğeni butonunu alabiliriz. Başka videoda görüşmek üzere.